Biber bitkisinin ilk çiçeği açtığında alt yaprakları budamaya başlama zamanıdır. Biberlerin önemli bir özelliği belirli bir boyuta ulaştıklarında doğal olarak dallanmaya başlamalarıdır. İlk çiçek açıldığında bu noktanın altındaki tüm yan dallar ve yapraklar budanmalıdır. Bu ilk çiçek genellikle geçit çiçeği veya geçit biberi olarak adlandırılır ve genellikle koparılır. Bunu koparmanın nedeni bitkinin daha büyük ve daha güçlü büyümesini teşvik etmektir. Bu da sonuç olarak daha fazla meyveye yol açar. Geçit çiçeğini kopardıktan sonra altındaki tüm yan dalları ve yaprakları kestiğinizden emin olun. Alt yaprakları budamak bitkinin enerjisini daha güçlü bir büyüme için yukarı doğru yönlendirir. Bu aşamada kök sistemi iyice yerleşmiş olmalı ve bitkinin artık çok fazla alt yaprağa ihtiyacı olmamalıdır. Ayrıca alt yaprakları budamak bitkinin tabanı etrafındaki hava sirkülasyonunu iyileştirmeye yardımcı olur. Zararlı ve hastalık riskini azaltır, başarılı bir sezon için önemli bir adımdır. Tarımsal teknikler hakkında daha fazla günlük ipucu için beni takip edin.